Selamlar dostlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bu küçük ve tatlı kanala pazar günü hariç her gün video yapıyorum neredeyse. Bugünkü konumuzsa kopya çekmek. İ Ü felsefe, idealizm filan. Kopyayla başlayalım. Hayatım boyunca geyik maksadıyla kopya çekmek dışında hiçbir zaman bu işe girişmedim. Her daim mantıksız geldi. Akademi de ayrı mantıksız geliyor son zamanlarda ya, orası ayrı. Ben fena halde idealist bir insanım. Ne olursa olsun böyleyim ama. Hayatım bu yüzden bir kabus gibi geçiyor. Sinir hastası oluyorum yolda belde. Gerçi yavaş yavaş alışmaya başladım birçok şeye ama fazla düşünmekten kafam şişiyor çoğu zaman. Sigara izmaritini çöpe atma gibi bir huyum var mesela. Çöp yoksa cebime atıyorum. Başkaları ise bam güm sokağa sağa sola atıyor. Ben buna bir aralar çok takılıyordum. Sonra saldım. Artık kafamı takmıyorum. Sokağı kirletmek onun tercih ediyorum. Bu basit bir mesele. Kopya çekmek bence çok daha tuhaf kaçıyor ve sinirimi bozuyor. Üniversitede okuduğum zamanlarda inanılmaz idealist gözüken tiplerle karşılaştım. Bu tipler her sınava yüz yirmi dört saat çalışıyor ve bir sınav doksanın altında not aldığında kafayı yiyorlardı. Hani görseniz felsefe aşığı bu dersiniz o derece. Ama felsefeye pek ilgilerinin olduğu söylenemez. Maksadı ne olursa olsun akademiye bir kapağı atayım da sonrasına bakarız. Sevdiği için, gelişmek için katiyen değil. Maksat meslek olsun diye Wittgenstein öğrenen tiplerle doluydu bizim bölüm ve bu durum beni hakikaten iğrendirdi. Çünkü felsefenin yapısına tersti bu durum. Mesela bir kız vardı bizim bölümde, tam bu tiptendi. Ama sürekli kopya çekiyordu. Sınavdan önce masaya not döşemeler mi, minik minik kağıtlar hazırlamalar mı? Artık aklınıza ne gelirse. Bu aynı kız ortamını bulunca kendisinin felsefe sevdasından da ayrı ayrı bahsediyor, not ortalamasıyla gurur duyuyor ve duyulmasını da istiyordu. Lan madem seviyorsun bu kadar kağıt hazırlama, felsefenin doğasına uy ve sahiden bir şey üretmeye çalış. Ama yok. Hocalar da tam olarak bu tiplerin gelişimine izin veriyorlardı ve bu hocaların hocaları da kendilerinin gelişmesine izin verdiği için İstanbul felsefede düşünce tamamen yok olmuştu. Bildiğin bir artı bir eşittir iki meselesi gibi yaklaşıyorlardı felsefeye ve bu duruma deli oluyordum. Bu durumda yaratıcı bir fikrin çıkmaması şimdilerde normal geliyor tabii. Sonuçta kukla hoca tiplemeleri kukla öğrenciler yetiştirdi ve mezun etti. Gayet felsefeci diyebileceğim hocalar da vardı elbette. Ama zaten felsefe meraklısı o okulda, akademide ilerleyeceğim diye kasmıyordu. Kendi derdinin peşine sürükleniyordu. Misalen Orhan Veli bizim bölüm bırakmış adamlardan biridir. Ekonomik sebeplerden diyor birçoğu ama bence durumu çakozladı da öyle bırak. Helal olsun Orhan'a diyorum arada sırada. Yakında onun yaşına geleceğim ve kendisini her sene her sene anacağım. Bizim bölümde bir de Türkçesi olmayan ama felsefe yaptığını iddia eden yüksek lisans mezunları vardı. Adamın tezini eline alıyorsun, Türkçe değil. Hani Klingonca gibi yazmış mübarek. Ama o tezi okutturmuş. Neredeyse doktorasını da yapıp verecek.
Lan diyorum, hocalar nasıl mezun etti bunları? Sonra bizim hocaların bazısının yazılarına denk geldim. Ulan hocanın dilde de problem var. Kim kimi okutuyor da felsefeci bu diye mezun ediyor. O yüzden İstanbul Üniversitesi felsefe mezunuyum diyen birini görürseniz anlayın ki çok iyi bir Türkçesi olmayabilir. Felsefeyi de hiç bilmeyebilir. Sınavda kopyayla bir şeyle geçmiştir. Maksadı işe yaramaz bir diplomam olsundur. Hele bir de diploma köleliği var. Geçim derdini anlıyorum ama felsefeye girip de geçim derdi kovalamak da ayrı problem. Hani işin olayın ruhuna ters. Diplomanın hiçbir işe yaramayacağı zaten okulun ilk gününden belli. Zorlaman, kanırtman lazım ki bir yere gelesin. Felsefeye girip oradan psikolojiye yan dal yaparım diyorsan o da zor. Neyse, kafalar karışık bu konularda. Felsefe okuyup felsefe okunmaması gerektiğini ilk elden gördüğüm için kendimi şanslı hissediyorum. En azından artık edebiyatımı kendi okumalarımla geliştirebileceğimin farkındayım. Öte yandan bir başka insanı yönlendireceksen felsefeye girme diyebilirim. Tabii sevmediğim bir insansa İstanbul Üniversitesi Felsefe Bölümü yazmalarını isteyebilirim. Sevdiğim bir iki hoca hariç gerisini emekliye ayırmak şart. Şeytan da arada bir dön felsefeye, akademisyenlik kas, bu tiplerle çatış diyor ama başlarım şeytanına. Ona harcayacağım enerjiyi öküz alırım. Evet, idealizm, felsefe ve kopya meselesi üzerinden sövgü dizdim. Küfür etmedim gerçi ama sövgü sövgüdür. Neyse, umarım yolunuz benim geçtiğim yollara düşmez. Zira toprak çamurdur hep. Bir sonraki videoda görüşürüz ama. Hayat sonuçta.